9. baba geçiyoruz. Babu men tesevveke bisivaki gayrihi. Başkasının misvakiyle misvaklenen, başkasının misvakını kullanan kişinin durumu hakkında. Haddesena İsmailu kâle haddeseni Süleyman ibn Bilal'in kâle Hişam ibn Urvete akhbarani ebi an Aişete radıyallahu anha. Bu defa Hazreti Ayşe validemizden bir hadis-i şerif. Kâlet şöyle buyurdular. Dehale Abdurrahman ibn Ebi Bekir'in ve ma'ahu sivakun yestennu bihi. Kardeşim Abdurrahman elinde bir misvakla benim yanıma geldi. Fe nazara ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona baktı. Fe kultu lehu atini hâze sivake ya Abdurrahman. Bu misvaki bana ver dedim. Fe atanihi, onu bana verdi. Fe kasamtuhu, onun ucunu kopardım. Sümme madagtuhu, sonra ucu koparınca misvakin biraz yumuşatılması gerekiyor. Onu yumuşattım, çiğnedim. Fe ataytuhu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem ve peygamberimize verdim. Yani Abdurrahman'ın kullandığı kısmı koparıyor, kesiyor. Ondan sonrasını da Hazreti Ayşe validemiz bizzat kendisi dişleriyle yumuşatıyor ve çiğniyor. Yumuşatılmış halde veriyor. Festenne bihi, Peygamberimiz de onu kullandı. Ve huve müstenidun ila sadri, benim göğsüme dayanmış olduğu halde. Oradaki ve huve vav haliyedir. Göğsüme dayandığı halde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemize olan muhabbetini, sevgisini göstermek üzere onun çiğnediği misvaki bizzat kullanıyor. İsteseydi onu da koparırdı ve kendisi çiğner, kendisi o çiğnediği yeri kullanabilirdi. Ama Abdurrahman'ın çiğnediği yeri koparıyor, kendisi çiğneyip Peygamberimize hazırlayıp veriyor Hazreti Ayşe validemiz. Burada yani başkasının çiğnediği bir misvaki veya eşinin, hanımının çiğnediği bir misvaki kullanmanın caiz olduğunu görmekteyiz. Evet, Hazreti Ayşe validemizin Hadis, fıkıh, tefsir, tarih ve benzeri ilimlerdeki görüşlerini ve rivayetlerini nakleden yeğeni, kız kardeşi veya ablası Esma'nın oğlu Urve bin Zübeyir, Hazreti Ayşe validemizden bu hadisi şerifi naklediyor ve böylece bu çeşit bir uygulamanın da caiz olduğunu görüyoruz. Ağzı temiz olduktan sonra böyle bir şeyi kullanmak caizdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu uygulamasıyla buna işaret etmiş oluyor. Evet, misvakla ilgili hadis-i şerifleri daha önce Kitab-ı Tahara bölümünde müellifimiz nakletmişti. Burada Cuma günü misvak kullanmak babında bunları tekrar zikretti. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin üzerinde durduğu, önem verdiği böyle bir konu İmam Buhari Hazretleri tarafından bu şekilde bize nakledilmiş olmaktadır.